Merhaba sevgili çiçek dostlarım, Çiçek Perisi kanalıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Modelimiz, sukulent türümüz Anacampseros adlı bitkimiz. Bu bitkimiz çok yavaş büyüyen fakat çok güzel renklenen, çok güzel çiçek açan bir bitki ve açtığı çiçeklerden tohum oluşan, tohumdan çoğaltabilme imkanına sahip olduğumuz bir tür. Ben bunu yaklaşık 4 yıl önce almıştım. O zamandan bugüne kadar epey büyüdü, epey çoğalttım. Toprağa çoğaltması, bakımı nasıl olur onları anlatıyor olacağım. Varsa tecrübeleriniz bu bitkiyle ilgili yorumda paylaşabilirsiniz. Bu bitkimiz çok yıllık bir bitkidir. Yaz dönemi, yaz sıcaklarında biraz kendinden geçer, yumuşar yaprakları, diğer sukulentlerde olduğu gibi. Fakat sonbaharla birlikte tekrardan yeşerir, tekrardan filizlenir. Yeni yeni yapraklar oluşur, yeni yeni fideler gelmeye başlar. Kış boyunca da büyümeye devam eder. İlkbaharla birlikte daha da güzel olur. Ve ilkbaharın sonunda Nisan, Mayıs, Haziran aylarında çok güzel çiçekler açar. Ve o çiçeklerden bu şekilde tohumlar oluşur. Gördüğünüz gibi minik minik tohumlar, beyaz beyaz tohumlar oluşur bu kapsüllerin içinde. Fakat bu tohumu yakalayabilmemiz için çok hızlı hareket etmemiz gerekiyor. Diyelim ki bir gün önceden tomurcuğunu gördünüz. Ertesi gün sabahtan öğlene kadar zaten o tomurcuk açacak. Ve akşam üzere kadar, en geç ertesi güne kadar o tohumu almanız gerekiyor bitkinin üstünden. Aksi takdirde tohum kaybolabilir. Bir yerlere savrulur gider, o tohumu kaybederiz. Yakalamamız gerekiyor. Yani bunun çiçek açtıktan sonra tomurcuğunu alabilmemiz için kesinlikle takip etmemiz gerekiyor o tohum kapsülünü ki kaçırmayalım tohum kapsüllerini. Ben bunları hepsini tek tek yakaladım bu yaz mevsimi. Ekimini yapmaya fırsatım olmamıştı. Şu anda sizlerle birlikte ekimini yapacağız. Tohumunu ektikten sonra çok kısa bir zamanda çimlenir tohumlar. Yaklaşık 2 hafta içinde çimlendiğini görebilirsiniz. Fakat büyümesi o kadar uzun sürüyor ki aşırı derecede sabır isteyen bir bitki. Gördüğünüz gibi bu tohumlarını ben geçen sene ilkbaharda ekmiştim. Bir yıldan beri ancak bu kadar büyüyebildi. Kalın gövdeli bir bitki. Gövdesi şu şekilde kalın oluyor.
Kökleri var. Bu şekilde minik saksılara tohumları atmıştım. Tohumlar çimlendi. Az önce de videodan önce diğer saksılardakileri tek tek yardımcımla birlikte buraya ekimini yaptım. Bunlar ne zaman büyümeye başlayacaklar? İlkbahar Mart ayı ile birlikte büyümeye başlayacaklar. Umarım ki ilkbaharla yazla birlikte bu saksıyı doldururlar. Çok yavaş büyüyor dediğim gibi, oldukça sabır isteyen bir bitki. Aynı zamanda çelik yöntemiyle de çoğaltabilirsiniz. Kestiğiniz herhangi bir çeliği farklı yere dikerek köklendirebilirsiniz. Kestiğiniz yerden de yavrular gelir. Bu şekilde yanlardan yavrular gelir. Bunun yaprakları mesela biraz buruşmuş. Biraz susuz kaldığında bu şekilde buruşabilir. Uzun zamandır sulamamıştım. Biraz suyunu vereceğim biraz sonra. Bu dış cephede yağmur yağdı. O sebepten dolayı yağmur suyuyla birlikte canlandı. Gayet güzel gelişiyor şu anda. Ne kadar güneş, ne kadar rüzgar, ne kadar esinti alırsa o kadar daha canlı, daha sulu olur yaprakları ve daha renkli olur yaprakları. Kesinlikle açık hava, güneş ve esinti olan bir yere konumlandırmamız gerekiyor. Kapalı ortamlarda, yarı güneş ya da az güneş, gölge yerlerde bu şekilde güzel olmaz. Dalları uzar, yaprak aralarında mesafe olur. Yapraklar cansız olur. Bütün sukulentlerde olduğu gibi bu bitkimizi de açık havada konumlandırmamız gerekiyor. Tohumlarını nasıl ekiyoruz? Bu şekilde toprak üstüne serpiştiriyoruz. İçlerinde hep tohum var bunların. Kaybolmamaları için kapsüllerin içinden çıkarmadım. Çok çok minikler tohumları. Fakat çok hünerli bir sukulent türü. Bunlar her yerden çimlenecek. Bu şekilde serpiştirebilirsiniz toprak üstüne hepsini. Evet, tohumlar görünüyor çok net zaten. Gördüğünüz gibi. Üzerine tekrardan toprağa serpiştirelim. Biraz derine dikiyorum ki daha güçlü çıksın kökleri ve gövde daha güçlü gelebilsin. Üst yüzeyde bırakırsanız tam olarak tutunamaz kökler ve gövde toprağa. O sebepten dolayı biraz daha derine ektim.
Bu şekilde istediğiniz zaman ekimini yapabilirsiniz. Bunlar yaklaşık 2 hafta içinde kendilerini göstermeye başlayacaklar. Fakat büyümeleri uzun uzun zaman alacaktır. Çok yavaş büyüyen bir bitki. Kapatalım ki sera ortamı olsun, kış olduğu için. İlkbaharda dikimini yaptığınızda sera yapmasanız da olur. Hemen çıkıyor zaten, tohumlar çimleniyor. Çiçekleri dediğimiz gibi çok güzel. Sulamasını toprak kurudukça yapabiliriz. Bu bitkiyle ilgili söylemek istediklerim şu an için bu kadar. Denizli'den hepinize selamlar, sevgiler, sağlıcakla, hoşça kalın.